Evet arkadaşlar. Bir tane çok güzel geldi yanıma. Kızım dur. Gel. Gel bakayım gel. Ben sana şey vereyim gel. Gel. Cebimde bir şey yok bak. Şunu vereceğim. Dur. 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 Cebimde yok bir şey. Kızım git. Otur. Otur bakayım. Otur da şunu dur. Dur bakayım gel. Gel yanıma gel gel. Gel gel gel. Sen neredeydin sen? Sen ne tatlısın sen. Dur şu telefonu şuraya koyayım. Ya. Dur. Dur kızım dur. Şunu açayım da sana vereyim. Ama başka yok. Tamam mı kızım? Gel gitme gel. Hadi lan. Bu neden çıktı lan? Şunu bir açabilsem. Arkadaş sanki açsam. Ha. Arkadaşlar şunu kendime aldıydım. Bir tanesini öbürüne verdim. Kızım. Al. Al. Al bakayım al. Heh. Ye kızım bak başka yok değil mi? Sen acıkmışsın. Yok başka yok kızım. Hadi şunları ye gel. Gel. Gel şunları ye hadi. Ekmeğini ye hadi. Yok başka yok. Lan nasıl? Bak hele. Yok başka yok kızım. Al al. Yok yok. Bu telefon kızım. Ha ekmeğini ye. Yok hadi ye hadi. Yok kızım yok. Korkuyorum da ha. Arkadaşlar korkuyorum da bir de yabancı. Hadi ekmeği ye gel. Al hadi. Al. Al kızım al. <laughs> Lan sen, sen çok mu oyuncusun sen lan? Sen çok mu oyuncusun sen?
Hadi ekmeği al da ye. Ekmeği ye hadi. Sen ne tatlısın sen. Ah eve götürebilsem. Tam karabaşa göre ha. Ye kızım ye. Ye kızım ye. Ye mi girecek? Ye kızım ye. Hı. Ti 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 ti. Al şunları da al. Şunları da al. Hı. Çekiyor mu lan?